Evet, bunu yapacağız. Bir şey daha söylemek istiyorum. Yeni bir bilet vermeniz gereken bir şey. Bu, bir teknoloji. Bir teknoloji. Bir teknoloji. Sözlerden bahsediyorum. Bir tane daha söylemek istiyorum. Ben bir kere bir bilet vereceğim. Bir kere bir bilet vereceğim. Bir kere bir bilet vereceğim. Bu, bir kere bir bilet. Bu, bir kere bir bilet. Bir kere bir bilet. Bir ఎందుకంటే మార్చి లోపలనే తీసేసుకోమంటారు మార్చి తర్వాత మార్చి లోపల మినిస్టర్ అందువల్ల ఆ లోపలనే ఎన్ని అయితే దాన్ని ఎస్టిమేట్ చేసి పుష్టి చేస్తే